Dostlarım yeni videodan selamlar. Bugün sizlerle beraber ormanda <laughs> Cyclops oynayacağız. Valla kendime bir zorluk çıkartayım, ekstrem bir şeyler yapayım dedim. İşte bugün hero olarak da Cyclops'u seçtim. Rakip pickler, meta pickler gayet iyi. Bizim pickler de iyi bence, güzel. Okey, yenir <laughs> tadında. Bu picklere karşı Cyclops'a bakalım maksimum neler yapabileceğiz. Elimizden geleni gösterelim.
Tek gözlü bir yakışıklı görmedin mi?
Güzel. Yani ilk item bitene kadar çok zorlanıyor. Özellikle orman dönmede. Yani düşünüyorum düşünüyorum ne olabilir yanına diye.
Hey, ben buradayım koca bebek.
Belki Selena olabilir. Selena ile beraber bilmiyorum böyle hızlı hızlı döndürebilir. Ya bir ilk iteme ihtiyacı var. Gerçekten orman dönme hızı biraz zor. Özellikle rakip tarafından baskı altında bir oyun geçiriliyorsa.
Evrensel yer çekimi gezegen etkileşimini belirler.
Keşke Valir bu tarafa gelmeseydi. Ama ben üst tarafa bunu aldıktan sonra gideceğim. Geliyorum. Ölmeyin.
Benden kaçamazsın.
Ne haber? Şunları ye ye ye.
Nerede hareket, orada bereket.
Baba kaçar. Bence oynarız. Lucas'a karşı menzilli kahramanlar çok avantajlı.
Kaçamazsın.
Güzel. Baba pes etmeyecek. Geri geliyor.
Evet, Cyclops bir gökbilimcidir.
Helal. Bunda... Okey, nice. Gelin arkaya. <laughs> Çok iyi başladım oyuna ya. Harika oldu bu. Mizong çok güzel geldin kanka, eline sağlık. Hemen bir kaplumbağa şekli yapıyoruz hocam.
Gezegen hareketleri bana
Ben öne geçersem bu hero'yla vallahi kralını tanımam. Ama öne geçmem lazım. Öne geçemezsem sıkıntı. Vallahi benim takıma ben oyun başı şey yazdım. İyi oynayın tamam mı yazdım. <laughs> Sanırım iyi niyetim tuttu. Beni öne geçirdiler. Veya onlara o güveni verdim. Ben iyi oyuncuyum demek istedim. <laughs> Neyse. Arkadaşlar videolar hoşunuza gidiyorsa like atarak, hype atarak ve kanala abone olarak destekte bulunabilirsiniz. Ben de bunun için size paketoyu kesebilirim. Bu şekilde. Yat lan aşağı. <laughs> Mid'de bir olay var sanırım. Çalgı çengi. Biri şey demiş, o hero'ya neden çengi diyorsun? Abi bu hero'ya çengi demeyeceğim de ne diyeceğim? Çok eğlenceli.
Evrensel yer çekimi.
Gezegen etkileşimini belirler.
Ben buranın hepsini toparlayacağım. Gelin bakalım. Hoş geldiniz. Şu arkadaşı da kestim. Ne haber? <laughs> Acayip birinci oldum ya. Öyle böyle değil. Bütün map'teki killer bende.
Evet, Cyclops bir gök bilimcidir.
Şu ormana birazcık daha hasar buff'ı alsa yemin ederim metanın babası.
Hiç tek gözlü bir yakışıklı görmedin mi?
Ben gold lane'e baskın atacağım buradan. Yol üstünde tabii ne var ne yok topluyoruz. Adettendir zaten bu kanalın izleyicileri bunu bilir.
Benden kaçamazsın.
Orada Akai Katakulli yapacak, o yüzden dibe girmiyorum.
Benden kaçamazsın.
Çok kıyak oynadık yine burayı. Kaplumbağaya yetişmem lazım. Koş! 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 Götür bizi Matilda. <laughs> Neyse sorun değil. Aa, ne haber? Kral ne haber ya? Kral artık öyle geliyorum. Geliyorum, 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 geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Bu da öldü. Allah bölüm sonu canavarı gibiyim. Kesin sinirlendi bana. Aşağıda paralar var.
Gezegen hareketleri bana büyü gücü verir.
Yuzong da geliyor ama bilmiyorum. Nasıl yapsak bilemedim şimdi. Neyse. Normalde çalarım alırım o farmı. Benim hakkımdır hatta orası.
Yıldızlar gözlerim.
Ama nedense bunu yapmamam gerekiyor gibi hissettim. Paquito'yu var ya çok fena üzeceğim bu el. Öldü mü bu? Oo. Ben öldüm ya.
Tek gözlü bir yakışıklı görmedin mi? Benden kaçamazsın.
Çok güzel. <laughs> En son bir an dedim geri girip kessem mi falan diye düşündüm. <laughs> Adamın Allah'tan elinin ayarı yoktu.
Evrensel yer çekimi gezegen etkileşimini belirler.
Vallahi ölmüştüm ha. <laughs> Aha, yukarıda bir olay var sanki. Selamun aleyküm kardeş.
Nerede hareket, orada bereket.
Arkanını mı bastın kardeş? Ne haber?
Benden kaçamazsın.
<laughs> Oğlum çok sevdim abi uçarı. Ya ben oynadım. Erken seviyede orman dönemiyor zaten bir levelde. Özellikle o bir leveli var ya, of evlere şenlik. Beni bir levelde oyundan atmaz mı? 45. saniyeye kadar. Lan geldim Blue'ya vuruyorum damage yemiyor. Red'e vuruyorum damage yemiyor. Böyle bir şanssızlık yaşadım geçen.
Gezegen hareketleri bana büyü gücü verir.
Tam da bu hero ile oyundan düştüm.
Hey!
Güzel. Oo, benim amcaoğlu gelmiş.
Bir kuleyi yıktın.
Yalnız rakip de cevabı veriyor, yapıştırıyor bizimkilere.
Evrensel yer çekimi gezegen etkileşimini belirler.
Geliyor mu Akai? Yok. Hı.
Benden kaçamazsın.
Çok vurdum. <laughs>
このまだお前を最強と呼んでやる。
Oluyorum.
Nerede hareket, orada bereket.
<coughs> Ne oldu lan bana? Haber? Artık millet beni görünce kaçıyor. Aha.
Benden kaçamazsın.
Oyun. Buraya gel. Tek yiyeceğine böyle bile. <laughs> Tek yiyeceksin Cyclops. Aha. Yakaladım lan.
Kaçamazsın.
Oğlum yakaladığımı var ya, cart diye ikiye ayırıyorum. Gel sen de.
Kaçamazsın.
Oo. Sen de gel lan.
Kaçamazsın.
Yapıştır ona Yuzong.
Cyclops bir gök
Niye yapışmadı o?
Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Oho.
Acıdı.
Adam orayı
Yıldızlar benim gözlerim.
eziyor lan.
Benden kaçamazsın.
Kanka ben de öldüm ya.
Benden kaçamazsın.
Öldüm öldüm. Of.
このまだお前 を最強と呼んでやる。
Adama yazdığım an öldüm bir de. Racon bozuldu. Hepiniz öldünüz. İlla beni de öldürttünüz ya. Tebrik ederim.
Kuleniz yıkıldı.
Sizin KDA'lar ne bu arada, ayıptır sorması. Ne yaşadınız öyle? Uha. Bizim şeyin Yuzong'un <laughs> Yuzong'un skill'ler falan.
Hey, ben buradayım.
Allah'a emanet.
僕のスキルが必要だろう。
Geldim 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 geldim. Azıcık dayanın. Oo, öldüm ben ya. Gelmemişim. Giderken bari onu alaydık arkada ya. Lord gitti sanırım da. Layla ne yapıyor lan Layla öyle?
このマダラ、お前を最強と呼んでやる。
Harbiden raconu çizdirdik ha.
Düşman lordu katletti.
Neyse iki al ver yaparım. Benim işim bu değil mi? İki al ver sonra bir finish.
Evrensel yer çekimi gezegen etkileşimini belirler.
Seni parlak bile kurtaramaz biraderim. Seni yazdım kenara. Seni o kara listeye yazdım birader. Bugün olmazsa elbet bir gün yakalayacağım seni. Seni elbet bir gün kazanacağım, yeneceğim. Ama o bugün olacak. <laughs> O ne lan? Panda geliyor. Adam var ya, yok olması 1,5 saniye falan sürüyor. Ya aslında koridorlar geliyor da neyse ya, geliyorum ya. Açıldım, başıma bir iş gelebilir diye düşündüm. Uf, baba bir doç yaptı. Ya çok arada kaldım. Helal lan 110, kes onu da. Aslanım benim be. Aslanım benim be. İşte bu. Ya bu Lucas ve Paquito'nun bir anda arasında kaldım, o problem oldu arkadaşlar. Ben bir Zonya şekli de yapacağım buraya. Ondan sonra bin kesemeyecekler. Daha da problem olacak onlar için. Sen ne yapacaksın ayıptır sorması antik zırhı? Lucas için mi diyeceğim? Bir şeye yaramaz. Hanabi vurmuyor. Paquito zaten yanına gelemiyor. Onu biz kime alıyoruz ya?
Nerede hareket, orada bereket.
Gene bir olay, gene bir olay. 2 dakika bekleyemiyorsunuz ha. Ne yaptı bu? Yat aşağı kardeşim. Hepinizi kestim burada bu arada. Çünkü pozisyonum 10 numara 5 yıldız. Bak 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 bak. Lan dua et skill tutmadı.
Beleş Layla'yı kesemediler.
Gezegen hareketleri bana büyü gücü verir.
Kardeşim çünkü arkasında bu takım var. Onu koruyoruz. Bizim Matilda'nın garibanlık yukarıya itiyor.
Hey, ben buradayım koca bebek.
Ben gitmiyorum ki buralarda birini böyle ensesinden şak diye belki tutarım. Bu Lord var ya, biraz dalyarak lordu.
Evrensel yer çekimi gezegen etkileşimini belirler.
Çok böyle salak gibi girdik. İyi güzel. Baba çok ince bir smite attı orada. Arkadaşımız tamamladı.
Benden kaçamazsın.
Direkt girmiyorum üzerlerine. Çünkü taktik yapıyor bunlar. Geri dönüp tek atma hareketi yapabilirler bana. O yüzden böyle tadımlık tadımlık gönderiyorum. Aha yakaladım seni. Kaçtı ya. Şöyle şöyle. Bak hepsine tadımlık tadımlık. Şu Akai'ye de mesela tadımlık.
Hiç tek gözlü bir yakışıklı görmedin mi?
Lucas. Geliyorum Paquito'ya. Güzel. Lucas arkadan girebilir bize. Ona dikkat edin birader.
Benden kaçamazsın. Benden kaçamazsın.
Bu hasar ne lan? Allah. Güzel. Bir item değişimi. Devam devam. Tamam. Vallahi orada iyi yaşadım ya. İki alvar yaptık, item değiştik. Hayattayız bugün de. Akai ne yapıyor? Geldim geldim geldim. Acımayın ona. Kuleyi alsak var ya çok güzel olur. Tamam. Daha bir şey istemiyorum. Ya Hero bir de şey ya, oynaması zor ormanda. Siz görüyorsunuz şimdi patır kütür kesiyorum ama bu hale gelene kadar sorun bana kaç tane kayıt denedim. Görüyor Cyclops'u, fitliyor eleman. Kaybetmek istemiyorum o yüzden. Şaka gibi oynuyorlar. Hayır. Aa, <laughs> öf ya. Nasıl öldü o? İyi, bizim çocuklar kasmış Allah'tan. Şu an tek ben yokum. Bizimkiler hepsi vuruyor. Ama biter mi bilmiyorum ya.
<laughs> Neden bu kadar zorba bir insan oldum ben? <laughs>
Gezegen hareketleri bana büyü gücü verir.
Güzel hocam ya. Buradan finish'e. Finish şekli. Bitir hocam. Güzel. Arkadaşlar ilk maçımız bu şekildeydi. İzleyip desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki maçta görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer maçta görüşürüz efendim. Dostlar diğer maçtan selamlar. Çektim gene makinayı. Ama karşıya benim eski takım arkadaşlarım <laughs> geldi. After Dark'la Shayo geldi. Bakalım ilk 4 seviye başıma bir olay gelmezse Cyclops'umun gazabına uğrayacaklar diye düşünüyorum. <laughs> Onlara patladı ihale. Vallahi hiç onların olduğundan haberim yoktu. Zaten Cyclops'u zar zor alıyorum. Ha, bu maç video onlara kısmet oldu. Tamam, güzel. Şu arkadaşımızı da alalım. İlk 4 seviye olana kadar böyle kıyıdan köşeden, kıyıdan köşeden böyle ne kalırsa yeriz hesabı. Bu şekilde oynamak lazım. Çünkü Zuxin falan yani problem, özellikle bizim hero'ya karşı. 4 olduktan sonra şöyle bizim arkadaş düştü. <laughs> Bu arada trio girdik. Ben, Asmo ve Mireya 3 oynuyoruz. Bilginiz olsun. Aha. Aha. Ulan yaktım lan çıranızı. Gel bakayım sen. Bu bir. Tamam. Burayı terk ettiler sanırım. Ben de hemen terk ediyorum. Cyclops'a kaplumbağa almam çok büyük ekstra olur. O skin niye oraya gitti lan? Allah Allah. <laughs> O işte bir hata var ama. Cyclops'a kaplumbağa almak çok büyük ekstra olur. Ama deneyeceğim. Denemek zorundayım. Çok öne geçirir beni. Aha, Asma atıyor mu solo kill? Vay be, Asma'ya bak sen, içinde gizli bir AD carry varmış.
Ha, NT ya. Kesiyordu. Ben burada şu önden önden gitmiyorum. Tamam, şimdi alabiliriz. Eşek başı değiliz sonuçta. O yüzden önden önden koşmaya gerek yok. Takım gitsin. Biz hallederiz şekli hocam. Aşağıda Asmo'yu verdik. Ama bence rakip benim hero'mun tehlikesinin farkında değil. Asmo'yu yine mi verdik? İşte gidiyorum. Bir şey demeden. Geliyorum da. Lan benim ulti oraya niye gitti? Ha bu. Ben ölmüş olabilirim dostlar. Ben öldüm ya. Ya o para yengeci yüzünden oldu ha. <coughs> Bir de Asmo'nun intikamını <laughs> alayım dedim. Para yengecini de böyle görünce. Kankam kill alabilir misin? Ling'in oyuna girmesi birazcık problem. Ama şu konudan şanslıyım. Hocam ben artık risk seviyesinden geçtim. Artık bana hiçbir şey yapamazlar. Benim kitap bitiyor. Artık halledeceğim. İlk 4 seviyede piyasada kimse bana baskı uygulamadığı için ne olursa olsun bundan sonra. Bundan sonrası Allah kerim. Yanımda bir de Florin var. Hiçbir Florin ben varken kaybetmez kardeşim. <laughs> Aslı'yı var ya E5 karayoluna çevirdiler. Kanka ben de kendimi düşünüyorum. Kusura bakmayacaksın artık. Şuradan 2-3 kuruş alalım. Şimdi bu kaplumbağa fight'ı her şey belirleyen fight. Alt koridor yol oldu. Geliyorum. Aha Ling ulti attı. Dön. Öldün. Hop. Ölmemiş mi? Püh. Devam hocam. Ya bu Carmilla'dan çok çekiniyorum. Bağlıyor ya bir de Zuxin sürekli hasar veriyor, o problem. Artık ultilerim takır takır dönüyor farkındaysanız. Tamam. Bana saldıran geri çekiliyor şu an. Demek ki bizim hero oturmuş. Aynen. Bu kaplumbağayı alırsak hala oyun devam eder. Bunu çaldırırsak veya kill düşerse burada.
Oyun şansımız bitecek gibi bir şey olacaktı. Aa, yakaladım. Ne yapıyor bu? Çok kovalamıyorum. Açılmamak lazım. Bir de aşağıdan Ertuğ'u az buçuk tanıyorsam oraya iter. Sürekli itiyor çünkü o. Hatta benim redde bu var ya. Bak aha. <laughs> Bana saldıracağını çok iyi biliyordum. <laughs> Benim Hero'nun gücünün farkına varmadı o çünkü. Oğlum benim Cyclops'um belalı lan. Ve şu an ben kartopu etkisine bağlıyorum. Farkında mısınız? Arkadaşlar. Ne haber Link? Kaçabilir mi? Yo, nasıl kaçacak? Benim topları yedi. Oo, shutdown da aldım. Geliyorum. Benim yüzsüzlük. Güzel güzel. Tam en sevdiğim oyun tarzına geldim. Güzel. Şey de yok. Fırlası da. Bir tane vurayım. Minyonları. Allah şanslısın artı.
Bir kuleyi yıktın.
Tamam güzel. Hafiften bize dönebilirler ama artık ben boss gibi bir şeyim. Beni kesmek her baba yiğidin harcı değil şu an. Bizim elemanı yeni indirdiler. <laughs> Bu kaplumbağayı da alırsam tadından yenmez. Tadından yenmez. Burada büyük bir fight. Aha. Tamam. Bunu bana saldı bu arada. O klikten ben onu anlarım hocam. Şu maviyi de aldım. Tamam, geri geliyorum. Ama yukarıda da iyi para var. 5 girsem yukarı giderdim. Ha, yakaladım Ertuğ'u. Lan lan. İyi öldü mü lan? Niye ölmedi bu? Valla bilmiyorum niye ölmediğini. Patır kütür ultim de dönüyor ha. Güzel. Ling artık içeride kalamıyor.
このまだ、お前を最強と呼んでやる。
Direkt yamultuyorum.
Vallahi burada belki düşebilirim ya. O da ölür mü? Enti. Asma burada olsa var ya hepsini toparlardık. Midi açardık. Oyun baya baya biterdi. Ben de yukarıyı iterdim. Bizim takımda sadece ben öndeyim. Ama şeyde Allah var Gatot Kaça da 10 numara oynadı.
Takımın bir kule yıktı.
Devam ki. Şeyde satın alınabilir. Adı yansıma zırhı. Fakat Zux'in yüzünden ben vahşi güç zırhı tercih edeceğim. İnternet geldi. Yani değişiyor gameplay'e göre. Benim red nereye gitti ya? 2 dakika boş bırakmaya gelmiyor. Aşağı ben gidersem problem olacak. Aşağı ben değil. Ben mid tarafında artık gördüğüm herkese saldırmak üzere programlanmış bir Cyclops olmam lazım. Aha. Ay vallahi iyi şanslısın ha. Ama senin arkadaşı kestim ben.
Hazır değil.
Tamam. Aha.
じゃあ終わりね。
Tamam, bunu da aldım.
Savaş büyüsü beklemedi. じゃあ終わりね。
Aşağıda iyi para var da. Aha. Gitmemiş aşağı. Geliyorum. Şunu şöyle yollasam. Şöyle gitsem. Tamam. Tamam, link de aşağıda. Lord'u da aldık. Aşağının patlamasını da verebiliriz. Benim için problem değil. Her şey yolunda hocam. Tamam. Aha öldü bu da. Ben onu halledeceğim. Güzel. Asmo dikkat et aslanım. Ling'in smite yok. Ultisini alabilir miyiz bilmiyorum. İndi bu arada. Bir tur daha yerse bunu belki. Aa, maviyi alacağım ya. Boş verdim onu. Belki kaçar kendi. Lord'u satmayın kanka. Ben de Lord tarafı. Blue'sunu alayım. Aha.
Kanka yukarıdaki fight'ta tamam, Claude'u kestiniz. Arkaladım ben de. Buradan bir tane kill almaya çalışacağım ölmeden. İhale şey patladı Sisi'ye. Tamam. Asmo da oyuna girdi ya, artık parmağı oturmuştur onun. Nice hocam. Ölmem ben. Şu an biraz KDA kasıyorum. Normalde biterdi. Güzel, o da öldü. Ölmemiş.
このまだお前を最 強と 呼んでやる。
Ama gelen bir kişi olursa keseceğim onu. Mesela Link öldü. Devam hocam. Sisi'yi de keseriz. Güzel. Bitti maçımız. Arkadaşlar bu maçta bu şekildeydi. <laughs> İzlediğiniz, desteklediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere diyelim. Kendinize bolca iyi bakın. Hoşça kalın. Video hoşunuza gittiyse beğenerek destekli olabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.